Efendim, keçiboynuzu'nu, harnup'u bilmeyenler için tanıtalım. Şu anda yeşil durumda. Bu kahverengiye, siyaha dönüştü mü olgunlaşıyor. Şu anda ham hali. Bahçemizde Antalya Aksu Yeşilkaraman Köyü. Bakın güzel verim var. Bahçemizde dört beş tane ağaç var. Çok güzel verim yapıyor. İhtiyaç olduğunda değerlendiriyoruz. Bu harnup keçiboynuzu hem gıda sektöründe hem bitkisel tedavilerde, yem sektöründe hayvanlar için hem de kozmetikte değerlendiriliyor, kullanılıyor. Doğal bir bitki. Harika. Hoşça kalın efendim.